2 hafta doluyum, sana söylerim. Bu hafta salı günü.
Hatta olduğu kadar senin kafana göre olur. Aldığımız mallara kendine alacağım. İşte bu da kendine korkma. Ya Mehmet yanıma gittim sana. Önce geldi.
Evet.
Hocam sen nereye bırakın?
Başkanım bir yere gidelim. Kapak bırakalım.
Yani şu an yaz mevsimi başlamış durumda. Tüylü acur dediğimiz dolmalık türü başlamış. Yani kilosu 1 ile 500 arasında satılıyor. Dolmalık biberimiz başladı. 1 ile 1,5 arasında değişiyor. Dolmalık patlıcanımız aynı şekilde 1-1,5-2 arası satılıyor. Yani bu sene genel itibarıyla üretim çok. Yani gayet fiyatlarımız da normal. Hiçbir sıkıntı yaşanacağını tahmin etmiyorum. Bu sene geçen sene nazaran şu an karpuz biraz rövanşta 1200-1300 arasında toplam fiyatına ulaştı. Diğer ürünlerimizde hiçbir sıkıntımız yok. Birecik patlıcanımız başlamış durumda.
Ne kadar fiyat?
Yani Birecik patlıcanın şu an toplam fiyatı 2,5-3 arası.
Bursa domatesi sanırım.
Bursa domatesi 1 ile 1,5 arası. Tabii salçalık alanlar biraz normal olanlar 1-100 o civarda şu an salçalık sezonumuz da başladı. 15-20 gün sonra acı biber, tatlı biber başlar. Yani şu an yerli ürünlerimizde hiçbir sıkıntı yok. Nizip patlıcanımız başladı. Dünyaca ünlü Nizip'in meşhur patlıcanımız.
Evet.
Fiyatı da toplam 3-3,5 civarında satılıyor.
Özellikle vatandaşlarımız sarımsağı soruyor. Sarımsak fiyatı nedir efendim?
Sarımsak fiyatı şu an 18-20 arasında toplam fiyatına satılıyor. Yalnız biraz ağırlaşma dönemine girdi. Bu da Karadepo dediğimiz köylünün alıp da toplama bölgesi olan depolara koyulduğu için biraz ağırlaştı. Yalnız 1-2 ay sonra tekrar yükselişe geçer. Tahmini fiyatımız bu seneki 20-25-30 arasında değişir.
Diyorsun.
Evet.
Peki buradan son olarak Nizip ve çevre halkına mesajınız nedir efendim? Gelsin hemen alsınlar mı? Alışverişlerini yapsınlar mı?
Yani Nizip halkının her şeyi sezon itibariyle ilk çıkışında almalarını tavsiye ederim. Çünkü ürünün gün geçtikçe özelliği kaybediyor.
Evet.
Mesela dolmalık acurun, dolmalık kabanın son zamanlarda şekli şeması değiştiği için ilk etapta almalarını tavsiye ederim. Fiyatları da gayet normal şu an.
Peki. Teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar. Sağ olun.